Size bugün astım hastalığını anlatacağım. Astım, solunum yollarını tıkayan ve daraltan kronik bir akciğer hastalığıdır. Dünyada sıklıkla gözükmektedir. Bu hastalıkta temel sebep genetik yatkınlıktır. Ama bunun dışında çevresel faktörler de bu hastalığa sebep olabilmektedir. Örneğin mesleki astım dediğimiz toz duman maruziyetinde astım hastalığı gelişebilmektedir. Bu hastalarda öksürük ve nefes darlığı öncelikli semptomlardır. Fakat alerjisi olanlarda da, ki bunlar oldukça da fazla oranda gözükmekte, alerjik rinit dediğimiz burun tıkanıklığı, burun akıntısı, geniz akıntısı, hapşırık şikayetlerde bulunabilmektedir. Biz tanıyı poliklinikte hastanın muayenesiyle, akciğer filmi ve solunum fonksiyon testleriyle koymaktayız. Ayrıca alerjisi olanlarda alerjileri testi de yapabilmekteyiz. Temel tedavi hastalığa sebep olan risk faktörleri dediğimiz faktörlerin ortadan kaldırılmasıdır. Bunlar nelerdir? Bunlar toz duman maruziyetinin ortadan kaldırılması, evin içerisinde hayvan olmaması, çiçek olmaması, rutubet olmaması, yatak odasında halı kilim bulunmaması ve yatak yorgan nevresim takımlarının haftada en az bir kez bir 60 derece su ile yıkanmasıdır. Ayrıca çok önemli olarak da hasta sigara içiyorsa sigarayı mutlaka bırakmalıdır. Tedavi olarak ilaç tedavisinde kortizon içerikli tedaviler önermekteyiz ve reçete etmekteyiz. Bu tedaviler solunum yoluyla olduğu için yan etkisi oldukça azdır ve kullanılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Astım hastalarımızın düzenli olarak doktora kontrole gelmesi önerilmektedir.